E, söz konusu olan memleket menfaati ise e, öncelikle onu değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi Mustafa Bey, e, bu eski hastanenin yeri hakkında e, projeniz, yapmak istediğiniz, yapılması gereken nedir?
Evet. Şimdi burada e, projemiz aslında Mustafa Aysen'in şahsi projesi değil bu. E, burada inandığım husus ya, e, bir sorunumuz var Burhaniye'de. Nedir? Merkezdeki otopark sorunu her geçen gün büyüyor. Şimdi kentsel dönüşümü düşünün. Bir daireyi yıkıyoruz, yerine on daire, yirmi daire yapıyoruz. Eskiden bir araba vardı kapının önünde, şimdi yirmi tane araba var. E, dolayısıyla e, şehir büyüyor, nüfus artıyor, e, gereksinimler farklılaşıyor. E, şimdi kırk sene önce araba sayısına bakın Burhaniye'deki. E, şimdikine bakın. E, bu hızla büyürsek on sene sonra nasıl olacak bu iş? Otopark ciddi bir sorun bölgede. E, ama yerimiz de kısıtlı. E, bu anlamda aslında gerek müteahhitlerin gerek vatandaşın teşvik etmesi lazım. Daha fazla otoparkın olması noktasında. E, burada Cumhur İttifakı'nı destekleyen bileşenler, işte Milliyetçi Hareket Partisi, AK Partisi, ilçe başkanlarımız geçtiğimiz dönemde bir çalışma başlattılar. E, halihazırdaki hükümet konağının yanındaki beş bin yedi yüz metrekarelik arazi üzerinde e, bir sağlık tesisi planlaması vardı. Burada mülkiyet sahibi hazine, e, hazine Sağlık Bakanlığımıza tahsis söz konusu arazide. İşte burada bir proje oluşturulması hususu var. E, daha öncesinde Sağlık Bakanlığı'nın bütçesiyle yapılacak olan bir iş. E, sağ olsun Yücel Yılmaz ve Mustafa Küçükkaptan'ın destekleriyle daha farklı bir projeye evrilmiş durumda. Önümüzdeki tahmin ediyorum bir on on beş gün içinde Balıkesir'den bir ekip gelecek buraya. Bu ekipte işte Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterliği'nin önderliğinde mimarlardan, işte şehir plancılarından ve gerekli mühendislerden, direkt bilirkişilerden oluşan heyet yerinde inceleme yapacak. Bu hastane arazisi Burhaniye'ye en rentable, en değerli, en çok soruna cevap verecek şekilde en isabetli proje gerçekleştirilecek. Burada maddi kaynağı da büyük ihtimal Balıkesir Büyükşehir Belediyesi üstleniyor. E, gerek kendi bütçesinden, gerek başka bakanlıkların bütçesinden destek alarak da buraya kalıcı bir proje oluşturacak.
E, tapuda e, sağlık kompleksi olarak kullanılacak diye kullanılması için mal sahipleri şerh koymuş. Otoparka nasıl dönüştürülecek bu proje?
Şimdi proje tamamen tek başına bir otopark projesi değil. Burada bir sağlık merkezi projesi var. E, şimdi mülkiyet maliye hazinesine ait, devlete ait bir arazi. Kullanım hakkı Sağlık Bakanlığı'nda, bağışlayan şahıs e, sağlık unsuru yapılması noktasında şerhi var. Şimdi böyle bir projeye sağlıkla ilgili bir şey yapmazsanız olmuyor. Beyefendinin kastettiği şerhten ötürü. Ama yanında otoparkın da olması e, bu şerhe bir zararı vermiyor. Hukuken de bu şeklinde. Tabii böyle bir projenin yapmasın, Burhaniye'ye gerek yok der iseniz bu bir alternatiftir ama Burhaniye, bizim buradaki maksadımız Burhaniye'nin sorunlarına çözüm üretmek. Dolayısıyla Burhaniye'ye hizmet almasın noktasında uğraşan kesim e, Burhaniye'nin sorunlarını çok fazla yaşayan kesim değil.
Biz Burhaniye'nin sorunları çözülsün istiyoruz. Bu mihmalde olayı, olayı değerlendiriyoruz. Dolayısıyla biz orada elimizden geldiği kadar başta sağlık tesisi olmak üzere diğer unsurlarıyla da Burhaniye'nin sorunlarını çözecek bir proje olsun istiyoruz. O noktada da uğraşımızı, gayretimizi söyleyeceğiz. Burhaniye hizmet almasının noktasında gayretli olan art niyetli kesim de bu işten havasını alacak. Tek kelimeyle böyle ifade ediyorum. Argo'da konuştuysam kusuruma bakmayın.
Daha önce basında eksi bir, eksi iki olarak e, lanse edilmişti otoparkı.
Evet.
Yine o şekilde mi devam edecek proje, yoksa e, sağlık kompleksinin yanına otopark yapılarak mı?
Şimdi burada Cumhur var.
Öyle bir düşüncem var.
Cumhur İttifakı'nın bileşenleri şunu dediler. Ee, yani işte Hayri Bey olsun, Murat Bey olsun, e, Cemal Bey de aynı şekilde toplantımızdaydı. Ee, yani orada neticesinde en rentable binayı oluşturmak. Arkadaşlar bir arsaya bir devlet bir yatırım yapar. O binayı kırk yıl yıkamazsınız. Ama öyle isabetli bir proje yapar ki Burhaniye'nin tüm paydaşları bundan faydalanır. Yani örneğin oraya bir otopark yapacak olur isek bu otoparka AK Partili de arabasını bırakabiliyor, C H P'li de arabasını bırakabiliyor, M H P'li de bırakabiliyor, partisiz de bırakabiliyor. Yani Alevi de bırakabiliyor, Sünni de bırakıyor, İstanbullu da, Ankaralı da, Burhaniyeli de, Edremitli de arabasını park ediyor. Orada girişte yazmıyor ki sadece şunlar park edebilir diye. Hizmet tüm Burhaniye'ye hizmet ediyor. E şimdi böyle bir projeye Edremit'te arıtma tesisinde olduğu gibi körü körüne gereksiz öncelikler bularaktan olmasın demek Burhaniye'ye zarardan başka bir şey yazmıyor. Birçok devlet yatırımı ile ilgili birçok söylemler var Burhaniye'de. Şu olmasaydı veya oraya değil şuraya olsaydı diye. Benim buradaki maksadım bu. Şu. En doğrusunu yapalım diyorum. Hani ille şu olsun demiyorum. İhtiyacımız en çok neyse onu yapalım diyorum. Gerçekleştirelim diyorum. Karşımızda bizim için büyük bir şans olan Yücel Yılmaz gibi bir aktör var. Hiçbir zaman demedi ki işte atıyorum Gömeç Belediyesi C H P'lidir, ben destek vermem demedi. İçinde oldu. Maddi manevi destekledi. Tıkandığımız noktada çözüm bulmak için çaba sarf etti bu adam. Ee, böyle bir şans var iken niye ben bunu Burhaniye'de değerlendirmeyeyim? Bakın geçmişte de oldu arkadaşlar. Ee, Yargıtay Başkanlığı yapan Burhaniye'li bir hemşerimiz vardı, İsmail Rüştü Cirit gibi. Bu Burhaniye için büyük bir şanstı. Ee, ben kim ne kadar hani e, temas kurdu bilemiyorum ama Ticaret Odası Başkanlığı olduğum dönemlerde İsmail Bey'den taleplerimiz kamusal anlamda Burhaniye'nin faydasına olacak hususlardaki görüş alışverişleri, görüş alışverişlerinden çok destek aldık. Yadsınamaz bir gerçek bu. Ben kendisine de bu vesileyle teşekkür ediyorum. Burhaniye'mize çok sahip çıkmıştır. Ama iyi, az işte ama çok işte.
Ama yaptığı her aksiyonda biz Burhaniye'yi ne kadar sevdiğini hissettik. Hiçbir zaman bu şahıs demedi ki Burhaniye kötü olsun veya başka gerekçeler söylemedi yani. Burhaniye halkı faydalanacaksa <clears throat> elini taşın altına koydu. Elini telefona attı. Önemli olan husus budur. Şimdi bu sorunun tam karşılığı aslında e, ben birçok noktada gezdiğim arkadaşlarımdan şunu öğrenebildim. E, otopark büyük bir sorun. Zaten bunu fiili olarak görüyorum, yaşıyorum orada. E, eksi bir, eksi iki otopark istedik. E, yapılan taslak mimar uygulama planlarında dört yüz yirmi dört yüz otuz araç eksi bir ve eksi ikide e, otopark olarak kullanabiliyorlar. E, bir başka arkadaşlarım daha sonra tuvalet konusunu gündeme getirdi arkadaşlar. Aslında çok da şehrin gündemini meşgul etmeyecek bir konudur tuvalet konusu. E, mimari olarak, statik olarak, maddi olarak çok basit bir projedir. Emin olun bu kadar gündeme gelmesinden ben üzülüyorum. Ama maalesef e, çıta o kadar düştü ki Burhaniye'de. Bu tuvalet bile konuşulur hale geldi. Ya şimdi orada konuştuğunuz bir projede bu tuvalet unsurlardan çok küçük bir kısmı. Yani o projenin yüzde ikisi. Ama bu hizmeti vatandaş alamadığından ötürü öyle büyü-, büyüyor ki sorun. Ya çok kolay çözülebilecek bir şey. Biz burada on arkadaş bir araya geliriz. Gidelim şuraya bir tuvalet yapalım deriz, yaparız yani. Emin olun bu kadar basit bir iş bu. Ama yapılmadığı zaman sorun büyümüş oluyor. Ya ondan sonra o neden yapılmadığına gerekçe aranmaya başlıyor. Ya buna gerek